Nasıl Oluyor kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte E-Devlet'e yeni gelen bir özellikten bahsedeceğiz. Artık doğalgaz yardımlarımızı mahsuben E-Devlet sistemi üzerinden kullanabiliyoruz. Yani aldığımız yardımla faturalarımızı E-Devlet sisteminden ödeyebiliyoruz arkadaşlar. Peki bunu nasıl yapabiliyoruz? Öncelikle türkiye.gov.tr adresine giriş yapmamız gerekiyor. Giriş yap bölümüne bastım. TC kimlik numaramızı ve E-Devlet şifremizi yazıp tekrar giriş yap alanına basıyoruz. Tabii ki burada yardım alan, yardıma hak kazanan kişinin TC kimlik numarasıyla giriş yapılması gerekiyor. E-Devlet şifrenizi unuttuysanız nasıl alabileceğinizi anlatan bir video kanalımızda da mevcut. Bunu da açıklama kısmından ulaşarak izleyebilirsiniz. Sisteme giriş yaptıktan sonra şuradaki alandan kurumlar bölümüne basıyorum. Buradan arkadaşlar P'ye geliyorum. PTT'yi bulacağız çünkü. Burada PTT'yi seçiyoruz. Evet. Görmüş olduğunuz gibi doğalgaz yardımı ile fatura ödeme ve abone sözleşme numarası güncelleme. Bu alanı seçiyoruz. Bu örnek doğalgaz yardımı alan bir örnek olmadığı için arkadaşlar buradan sonraki aşamayı gösteremiyorum, ancak buradan sonraki aşamada siz de burada bir kutucuk çıkacak. Öde bölümüne basacaksınız. Sizi yeni bir ekrana yönlendirecek. Buradan arkadaşlar fatura bilgilerinizi gireceksiniz. Sizin aldığınız fatura yardımı diyelim ki 500 TL. Sizin faturanız geldi 300 TL. Burada herhangi bir ücret ödemeden direkt öde bölümüne basıp mahsup işlemini gerçekleştiriyorsunuz ve herhangi bir ücret ödemesi yapmıyorsunuz. Ancak sizin yardımınız 500 TL. Faturanız geldi 700 TL. Burada arkadaşlar 200 TL'lik bir ödeme daha yapmanız gerekiyor. Sizi kredi kartı alanına yönlendiriyor. Kredi kartı bilgilerinizi girip ödemeyi gerçekleştiriyorsanız 700 liralık faturanın sadece 200 lirasını ödemiş oluyorsunuz. Bu şekilde ödemeyi tamamlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ödeme ekranı bu şekilde. Artık PTT'lere gitmeye gerek yok çünkü bu işlemi buradan gerçekleştirebiliyoruz. Yine elektrik yardımını da aynı şekilde yapabiliyoruz arkadaşlar. Bununla ilgili de video kanalımızda mevcut. Açıklama ve yorumlar kısmından da bu videolara ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bunun gibi faydalı içeriklerden zamanında haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın, sağlıcakla kalın.
Nasıl oluyor? Ne? Nasıl oluyor? Nasıl? Nasıl oluyor? Nerede? Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Her şeyin cevabı kanalımda.